Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda test otuz yedinin çözümleriyle devam edeceğiz. Şimdi birinci sorumuzla başlayalım. Hareket yönü şekildeki gibi olan cisme F bir, F iki, F üç, F dört ve F beş kuvvetleri aynı anda etki ediyor. Bu durumda hangi kuvvetler iş yapar diyor. İş yapmadaki mantığımız şudur arkadaşlar. Uygulanan kuvvetle hareket doğrultusu birbirine paralelse, yani uygulanan kuvvetle hareketin doğrultusu aynıysa arkadaşlar iş yapılır. Bu mantıkla tabi hareketin doğrultusu derken yön, yönü karıştırmayın arkadaşlar. Doğrultudan bahsediyorum. Mesela F bir ve F beş kuvvetleri aynı doğrultuludur ve bunlar hareketin doğrultusuyla aynı doğrultuya sahiptir. F iki ile F dördün de yatay bileşenleri hareketin doğrultusuyla aynı doğrultuya sahiptir. Dolayısıyla F bir, F iki, F dört ve F beş kuvvetleri iş yapar deriz arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olur. Gelelim bir diğer soruya. Sürtünmeli ortamda yerden belli bir yükseklikten serbest bırakılan top yer çekimi etkisiyle yere düşer. Bu, e, bu süreçte ifadelerinden hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Top üzerinde yer çekimi kuvveti iş yapmıştır. Evet, yer çekimi bunu ne yapmıştır? Yere doğru e, çekerekten ve topun o doğrultuda hareket etmesini, o yönde hareket etmesini sağlayaraktan iş yapmıştır deriz. Bir doğru. Topa etki eden sürtünme kuvveti iş yapmıştır. Tabi havada top yere doğru düşerken bu topa etki eden hava sürtünmesi ne yapmıştır? İş yapmıştır. Çünkü az önce de söylediğim gibi kuvvetin doğrultusuyla hareket doğrultusu yeter ki aynı yönlü olsun iş yapmak için. Dolayısıyla sürtünme kuvveti zıt yönlü olsa bile harekete ama doğrultuları aynı olacağı için iş yapar. Top üzerinde net iş yapılmamıştır diyor. Top üzerinde M G yani yer çekimi kuvvetinin yaptığı işle sürtünme kuvvetinin yaptığı işin bileşkesini aldığım zaman ben dolayısıyla top üzerinde net iş yapılmıştır derim. Bu yanlıştır. Cevabımız ne olur burada? bir ve iki olur arkadaşlar. Bir diğer soruya geçiyorum. Sürtünmesiz yatay zeminde durmakta olan cisme yola paralel uygulanan kuvvetlerin büyüklükleri şekilde verilmiştir. Cisim kuvvetlerin etkisiyle aralarında on metre mesafe olan K noktasından L noktasına getiriliyor. Hangileri doğrudur demiş. Cisim üzerinde yapılan net iş üç yüz elli jüldür diyor arkadaşlar. Net kuvvetin yaptığı işi soruyor. Ben cismin üzerindeki net kuvveti yazmaya çalışayım. yirmi beş artı on daha otuz beş eksi beş. O zaman cisim üzerinde otuz Newton'luk bir net kuvvet vardır. Dolayısıyla cisim üzerinde yapılan net iş üç yüz jüldür. üç yüz elli değil, bir yanlış. F üç kuvveti eksi elli jüllük iş yapar. beş çarpı ondan elli jüllük iştir. Yalnız bu iş Cismin enerjisini azaltıcı yönde, yani cismi yavaşlatıcı yönde olacağı için eksi elli jüldür deriz. Doğru. L noktasında cismin kinetik enerjisi üç yüz jüldür. Şöyle söyleyeyim, cisim üzerinde net kuvvetin yaptığı iş her zaman cisim üzerinde e, kinetik enerji olarak ortaya çıkar. Dolayısıyla bu da doğrudur. Çünkü otuz çarpı ondan üç yüz jüllük net iş yapılmıştır. Bu da cismin L noktasındaki kinetik enerjisini oluşturur. Dolayısıyla cevabımız nedir burada? iki ve üç olur arkadaşlar. Gelelim bir diğer soruya. Sürtünmeli yatay bir yüzey üzerinde duran bir kilogram kütleli cisim yatay F kuvveti uygulanarak hareket etmektedir. Cismin hareket mesafesine göre uygulanan F kuvveti grafikteki gibidir diyor arkadaşlar. Cisim ile yatay yüzey arasındaki kinetik sürtünme katsayısı sıfır virgül iki olduğuna göre diyor. Bizden neler istiyor? Hangileri doğrudur diyor. dört metre yol sonunda cisim yirmi dört jüllük kinetik enerji kazanmıştır. Bunu anlayabilmem için benim neye bakmam gerekiyor arkadaşlar? Cisim üzerinde yapılan net işe. O zaman benim şu sürtünme kuvvetini bir yazmalıyım. Sürtünme kuvveti K çarpı N sıfır virgül iki çarpı ondan iki Newton'dur. Dolayısıyla bu cisme etki eden iki Newton'luk bir sürtünme kuvveti vardır. Şimdi F kuvvetinin yaptığı iş, bakın bakalım altı çarpı dört eşittir yirmi dört jüldür. Sürtünme kuvvetinin yaptığı işi de buraya yazalım. iki çarpı dört eşittir sekiz jüldür. O zaman cisim üzerinde yapılan net iş F net eşittir on altı, e, daha doğrusu şöyle yazalım arkadaşlar, bunu düzeltelim. V net diyelim biz buna. V net eşittir on altı jül olacaktır. Ne yaptım ben? yirmi dörtten sekizi çıkartarak buldum. İşte on altı jüllük kinetik enerjiye sahiptir. Cisim dört metrelik yol sonunda, o zaman bu yanlış oldu. Cisim üzerinde yapılan net iş on altı jüldür. Evet, bu on altı jüllük net iş cismin aynı zamanda dört metrelik yol sonundaki kinetik enerjisidir. Cismin dört metre yol sonundaki hızı dört metre bölü saniyedir. Bulalım. Ne olacak dedik kinetik enerji on altı eşittir bir bölü iki M V kare dedim. V buradan ne çıkacaktır? Kök otuz iki, yani on altı çarpı ikiden dört kök iki metre bölü saniye olur. O zaman bu da yanlıştır. Cevabımız ne olur burada? Yalnız iki Edirne olur arkadaşlar. Geçiyorum soruyu. Başlangıçta durgun olan M kütleli cisme uygulanan kuvvetin yola bağlı grafiği şekildeki gibidir. Cismin X konumundaki kinetik enerjisi E ise iki x ve üç x konumlarındaki kinetik enerjileri kaç E'dir demiş arkadaşlar. Şimdi F X grafiğinin alanı bize neyi verir? Yapılan işi verir. İşte cismin üzerinde, yani cisme aktarılan enerjiyi verir. Cismin kazandığı kinetik enerjiyi verir. Bakın X konumundaki E ise şöyle yazıyorum.
O zaman şu aradaki kinetik enerjim iki E olacaktır. Yani burada yapılan iş E kadardır. Dolayısıyla cismin kazandığı enerji E kadardır. O zaman buradaki alan bunun iki katı olacağı için iki E'dir diyeceğim. Şimdi buradaki alana bakarsak şu birincisinin yarısı kadar bir alandır burası. iki x ile üç x'in arasından geçiyor. Dolayısıyla ben buraya E bölü iki yazarsam şurası da şu alanda eksi E bölü iki yazmam gerekir. Şimdi bakın arkadaşlar, x konumundaki kinetik enerjisi E ise iki x'teki kinetik enerjisi üç E'dir toplarsam. üç x'teki kinetik enerjisi üç E artı E bölü iki eksi E bölü iki gene üç E'dir. O zaman cevabımız ne olur arkadaşlar burada? Bursa olur. Gelelim diğer soruya. Sürtünmesiz yatay düzlem üzerindeki iki kilogram kütleli cisimlere F K ve F L kuvvetleri uygulandığında K ve L'nin zaman içindeki hızları grafikteki gibi oluyor demiş. Hangileri doğrudur diye sormuş arkadaşlar bize. Hangileri doğrudur diye sormuş. Bakalım. Cisimler üzerinde on saniyede yapılan işlerin oranı dörttür demiş. Yapılan işlerin oranı dörttür. Bu nedir? Hız zaman grafiği. Hemen e, hız zaman grafiğinden yola çıkarak ben bunların nelerini bulmaya çalışayım arkadaşlar? Nelerini bulmaya çalışayım? E, kinetik enerjilerini bulmaya çalışayım. M kütleli. bir bölü iki M V kare. K'nın kinetik enerjisidir bu. iki yüz M'dir kinetik enerji. bir bölü iki M V kare. Onun karesinden yüz. Burası da ne oldu dikkat ederseniz elli M oldu. Şimdi niye bunu yaptık? Cisim üzerinde yapılan iş, cisim üzerinde kinetik enerji oluşur. Dolayısıyla yapılan işler aslında bunların on metre, on, pardon, on saniye sonunda bu yapılan işler bunların aslında kazandığı kinetik enerjilerdir arkadaşlar. Bunlar da orantılıdır. O zaman K'nın ve L'nin kinetik enerjilerinin oranı dört olacağı için yapılan işlerin oranı da kaçtır? dörttür. K cismi on saniyede yüz metre yol almıştır diyor arkadaşlar. Hemen bakalım, grafiğin alanını bulmalıyız. yirmi çarpı on iki yüz bölü ikiden ne olacak burası? yüz metrelik ne yapmış oldu burada? Yol almış oldu. O zaman bu doğru olur. L'nin T eşittir on saniye sonundaki kinetik enerjisi elli jüldür demiş arkadaşlar. Evet, kütlesine kaç demiştik biz bunun? iki kilogram demiştik. E ne bulduk biz L'nin kinetik enerjisini? elli M bulduk. Yerine yazalım. elli çarpı ikiden burası ne gelir arkadaşlar? yüz jül gelir. O zaman bu ne olur arkadaşlar? Yanlış olur. Cevabımız nedir burada? bir ve iki olacaktır.
Gelelim bir diğer soruya. Sürtünmesiz yatay düzlemde hareket eden cismin kinetik enerji yol grafiği şekildeki gibidir. Hangileri doğrudur? Kinetik enerji yol grafiği bana neyi verir? Hemen onu bir şey yapalım. F çarpı X yapılan iştir. Bu da kinetik enerjideki değişime eşittir. Dolayısıyla F eşittir delta E bölü X'tir. Yani bu grafiğin eğimi, bakın kinetik enerjinin yola oranı size kuvveti veriyormuş. Peki sıfır iki x aralığında cisme uygulanan net kuvvet sıfırdır. Şimdi buna bakıyorum. Eğim ne burada arkadaşlar? sıfır. Eğimin sıfır olması net kuvvetin sıfır olacağı anlamına gelir. Bu doğru. Cisim üzerinde iki x dört x aralığında iki E'lik iş yapılmıştır diyor. iki x dört x aralığında iki E'lik iş yapılmıştır. Bakıyorum bu arada cisim ne kadarlık kinetik enerji kazanmış? iki E. O zaman doğru arkadaşlar. Cisme uygulanan en büyük net kuvvet dört x altı x aralığında. Eğim en büyük. Negatif eğim de olsa en büyük eğim burada grafikte. Dolayısıyla en büyük eğimin olduğu yerde en büyük kuvvet vardır. O zaman bu da doğru. Cevabımız ne olur burada arkadaşlar? Ceyhan olur. Gelelim bir diğer soruya. Durmakta olan M kütleli oyuncak araba sürtünme kuvvetinin sabit ve on Newton şiddetinde olduğu masa üzerinde şekildeki gibi yatay yola paralel otuz Newton'luk kuvvetin etkisinde elli santim yer değiştiriyor diyor. Arabanın elli santimetre yol sonunda hızı iki oluyormuş. Yani araba şuraya geldiğinde bunun hızı ne oluyormuş? iki metre bölü saniye oluyormuş. Arabanın kütlesi on kilogramdır diyor arkadaşlar. Arabanın kütlesi on kilogramdır. Şimdi bunu nereden bulacağız arkadaşlar? Ne uyguluyorum ben buna? Sürtünme kuvveti kaçmış burada? on Newton'muş. Ve ben buna yola paralel ne uyguluyorum? otuz Newton'luk bir kuvvet uyguluyorum. Bakın şimdi bunun üzerindeki net kuvveti bulalım. F net eşittir yirmi Newton'dur. Bu cepte. yirmi çarpı sıfır nokta beşlik iş yapıldı. Bunun neticesinde cisim bir bölü iki M V karelik kinetik enerji kazandı diyeceğim. Şimdi burası şununla şu ne yapacak? Gidecek arkadaşlar. Tamam mı? M eşittir yirmi bölü dörtten M eşittir ne gelir buradan? beş kilogram gelir. Dolayısıyla arabanın kütlesi on kilogramdır diyor. Bu ne olacak? Yanlış. beş kilogram olması gerekiyordu. Sürtünme kuvveti beş jüllük iş yapar. Sürtünmenin yaptığı işi bulalım. on Newton çarpı sıfır nokta beşten beş jüllük iş yapar. Enerjiyi azaltacağı için eksi beş jüldür. Doğru. Araba üzerinde yapılan net iş on jüldür demiş arkadaşlar. Net kuvvetim benim kaç? yirmi Newton. O zaman yapılan net işte yirmi çarpı sıfır nokta beşten o zaman on jüllük net iş vardır. Dolayısıyla cevabımız ne olur arkadaşlar bizim? iki ve üç olur.